Şimdi yani arıların oğula gitmesini engellemek, bunlar kolay şeyler değil arkadaşlar. Doğa verimliyse bunu engelleyemezsiniz. Ne yaparsınız? Esas burada önemli olan arıyı kaçırmamak. Yüksük bozarak kesinlikle bu işin önüne geçemiyorsunuz. Ne yaparsınız? Bölme yaparsınız. Evet, merhaba arkadaşlar. Tarih on yedi Nisan iki bin yirmi beş, yine bir oğulumuz çıkmış. Evet, dört çerçeve koyduk arkadaşlar. Şimdi eh, şunu bir alalım önce. Bismillahirrahmanirrahim.
Aa, arkasında da var.
Şöyle. Hani ona iki tane bunlar ya. Onu görmüyorum ben buradan. Tamam, bunu bir alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Sen bunu bir çek. Bismillah. Ya Allah. Yani küçük değil o. Başka bir kovan alalım. Parça var şurada da. Oy. Evet arkadaşlar, oğlumuzu aldık. Oğul yönetimi. Evet, oğulu yönetebilsek buraya çıkar mı? Arıları yönetebilsek. Arkadaşlar birçok yerde oğul yönetimi diye bir şey duyuyorsunuz. Valla benim oğul yönetimim şu arkadaşlar. Ben kovandaki arıma sahip olabiliyorsam, arıyı kaçırmıyorsam, dala konmuş konmamış hiç önemli değil. Arım kaçmıyorsa benim, ben oğul yönetimini iyi yapıyorum diye düşünüyorum. Şimdi yani arıların oğula gitmesini engellemek, bunlar kolay şeyler değil arkadaşlar. Doğa verimliyse bunu engelleyemezsiniz. Ne yaparsınız? Esas burada önemli olan arıyı kaçırmamak. Yüksük bozarak kesinlikle bu işin önüne geçemiyorsunuz. Ne yaparsınız? Bölme yaparsınız. Yapacağınız bölme, ilk oğula yatmış kovanı tespit ettiğinizde anayı dört çıtayla yan tarafa alırsınız. Yüksüklerini temizlersiniz ve dört çıtayla anayı bırakırsınız. Kalan kısımda da yine yüksükler vardır. Onları da Kontrollü şekilde takip edersiniz. Yani buradaki esas mesele mevcut kovandan arıyı dışarıya kaçırmamak. Yani dala konması değil mesele. Dala konduğunda onu alabilmeniz. Yoksa siz yokken dala konuyorsa ve gidiyorsa o zaman oğul yönetimi e, yapamamış olursunuz. Yoksa arı oğula yatmaz. Arının oğula yatmasını engellerim. İşte arıyı geniş tutarım, arıya kat atarım, arıya iş veririm. Hikaye arkadaşlar bunlar. Size öyle e, baharın başlangıcında on çıtaya e, basmış bir arı ve arkasından sağlam bir bahar desteği, on çıta kapalı yavrusu var ve arkasından bahar desteği gelmiş bir arıya işte genişlettim, kat verdim, araya petek girdim, şunu yaptım, bunu yaptım, yüksük temizledim. Hepsi hikaye. Hepsi hikaye arkadaşlar. Bunu biz yıllardan beri deniyoruz. Yani e, önemli olan arıyı kaçırmamak. Yani dala konduğunda almak ya da e, çalışanlar için gelip gidemiyorsan e, oğul meyline, e, oğula niyetlendiğini gördün, yüksükleri yapmış, böldün anayı. Öbür tarafı da eğer nüfus e, beş altı çıtayı geçmiyorsa kontrollü bir şekilde arının yüksük sayısını takip edeceksiniz arkadaşlar. iki ya da üç yüksük. iki yüksükten fazla bırakmayacaksınız. Diğerlerini temizleyeceksiniz. Yani siz yokken arı dışarıya oğul vermesin. Ama on beş çıtalık bir arı oğula yatmış. Siz bunun beş çıtasını anayla aldınız. Yüksük temizliğini yaptınız. Kalan on çıta. Burada iki yüksük bırakmak mantıklı bir davranış değil. O kovanı da ikiye bölmek lazım. beş beş, o iki ayrı kovanı beş beş ikişer yüksük bırakarak kontrollü şekilde onların yumurtlamasını sağlamak. Yoksa arıyı kaçırmadığınız sürece arıyı kontrol ediyorsunuz demektir. Yoksa dala arı kondu, oğul kontrollü yapamadın, senin arın oğul veriyor. Bunlar hikaye arkadaşlar. Evet, bizdeki durum bu. Bizim arılarımız oğul verir. Biz arımızı kaçırmayız, tutarız ve oğul kontrolünü sağlıklı bir şekilde yaptığımıza ben inanıyorum. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.